Bugün İlkim'i yeterince hırpaladın, yeter.
Çekil. İlkim. Kızım ben senin odanı hiç kadere verir miyim? Böyle bir şey yapabileceğime sen inanabiliyor musun?
Artık neye inanacağımı bilmiyorum. Kader benden daha değerliymiş demek ki.
Ben kimseyi sizden daha fazla sevemem. Bir yanlışlık olmuş ama ben çözdüm. Odanı geri eski haline getirttim. Sen eve gelene kadar da öyle kalacak.
Ben bir daha o eve dönmeyeceğim.
Ay saçmalama İlkim. Bak babam da diyor işte bir yanlışlık olmuş.
Zeynep'le evlenip Kader'e oda vermesi de mi yanlışlıkla oldu?
Berrak.
Dürüst ol biraz. Sen kendi kızlarının yerine Kader'i koydun.
Kes. Çocukların bana karşı doldurma. Sen yaptırdın değil mi Cansu'ya bu rezilliği? Bile bile İlkim'in odasını sen değiştirdin.
Yok artık. Yağmur yağsa benden bileceksin.
Öyle. Her kötünün arkasından sen çıkmıyor musun? Söz konusu intikam olunca kızlarını incitmekten bile geri durmuyorsun.
Ben onlara zarar vermemek için kendi doğurduğum çocuktan vazgeçtim. Ne anlatıyorsun sen?
Bravo sana. Annelik ölçütüne bak.
Ya yeter artık kavga etmeyin ya. Yeter. Anne, sen gerçekten Cansu'dan böyle bir şey istedin mi?
İnanamıyorum Hayal. Sen bana bunu sorduğuna göre çoktan tarafını seçmişsin kızım. Sırf rahatça takınabil, piyano çalışmaktan kurtul diye anneni satıyorsun öyle mi?
Tamam yeter. Annenizin saçmalıklarına daha fazla maruz kalmayacaksınız. Hazırlanın gidiyoruz.
Ben gelmiyorum.
İlkim.
Ben geliyorum.
İyi sen babamda kal o zaman. Ben annemde kalacağım.
Seni bırakmam İlkim.
Gelmek istemiyor işte. Ne yapacaksın? Sürükleyerek mi götüreceksin? Sana da yazıklar olsun. Babasının kızı.
Baba, baba ne olur gidelim.
Hadi kızım sen çantanı hazırla. Şimdi sinirlisin biliyorum. Ama şunu bil. Ben seni ve Hayal'i bu hayattaki her şeyden daha çok seviyorum. Her şeyden ve herkesten.
Geldim baba.
Senden vazgeçmeyeceğim.
Canım kızım.